Ay, örteyim değil mi suyu?
Evet anne.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mutfağa öyle bir dalıyordum ki. Nuran'dan haberim yok çektiğim.
Dur dedi.
<laughs> Nuran dur dedi. Ya Nuran'a çarpacaktım o hızla gidince. O tarafa bakıyoruz anne. Bana değil, takipçilerimize bakıyoruz.
O sana bakıyor sürekli.
Ben çekmiyorum. Nuran çekiyor ya, takipçilerimiz var ya bizim. Ha, onlara bakıyoruz böyle Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Şöyle bir giriş yapalım, yemeğimizi yapalım. Annem de böyle bize tam not verecek. Çünkü inceleme altındayız. Annemin gözlemi altındayız. Annem başlamış, ben devam edeyim değil mi? Annem başlamış.
Fasulyeyi temizledi anne.
Annem fasulyeyi bir güzel temizlemiş sabırla. Ne demiş bir de?
Fatoş yapamazdı dedi.
Fatoş yapamazdı demiş. Çok doğru dedim. Acele bacı Fatoş. Çünkü çamurlu ve şeydi. Tek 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 ayıklamış anneciğim. Haydi ben de böyle hızla yapayım. Şöyle 2 kilo fasulyemiz var. Ucuz aldık dedik ama adam az mı verdi? Nedir Nuran?
Az değildi ya. Çok zorlandı annem. Ben de biraz yardım ettim.
Ben hepsini yapmam dedim ama herhalde hepsini yapacağız. Şöyle bolca domatesimiz var. Biraz doğradı, biraz rendele dedim. Hatta az bile gelecek gibime geliyor ya, hadi bakalım.
Ekleriz belki.
Şöyle iri 3 tane de soğanım var doğranmış. Oradan Uğran'ın salata malzemeleri.
Salata belki olmasa da olur. Bilemedim ya.
Ve bana göre olmasa olur.
Bilemedim yani.
Daha güzel başka şeyle yenebilir. Bunun yanında turşu yenir.
Şaşkınlıktan ne yaptığımı bilmiyorum yani.
Ve olmazsa olmaz <laughs> bulgur pilavı, değil mi?
Evet. Bulgur da hazırladı Fatoş.
Bulguru doldurdum Nuran. Hepsini koydum. Çok mu oldu?
Yok yok. İyi iyi. Yeniyor. Hemen biz fasulyeye geçelim. Vakit kaybı yapmayalım.
Hemen fasulyeye geçelim. Fasulyemi ne yaptım? Fasulye etimi ne yaptım?
Ay.
Böyle doğradım. 15-20 dakikada burada kavruluyor. Çünkü bu dana eti iyice önceden birazcık kısık ateşte iyice pişirdim. Şehriyemi de koydum. Maşallah ocakta yanmıyor biliyorsunuz. Orada duruyor kendi kendine. Şöyle yağını koyayım. Şöyle yapacaktım. Eti ikiye böleyim dedim.
Ayıracaktı aslında değil mi bunu?
Buydu değil mi kullandığım yanlış kaşığım. İkiye böleyim dedim. Bir yemek daha çıkardı şuradan. Ama fasulyemiz 2 kilo. Sığdırabildiğimin hepsini koyacağım vallahi.
Bakacağız ama tencereye göre değil mi fasulyeyi?
Aynen. Artarsa şey yaparız. Şoklama.
Onu ben var ya kaç defa yıkadım, ısladım. Bir de tuzla ovdum fasulyeyi.
Bir de Nuran kaba tuzla iyice ovdu.
Çünkü toprak var gibiydi sanki değil mi?
El işleri, şimdi neydi? El oyalayacak işleri onlar yaptı.
Hatta annem de diyor Fatoş sevinir şimdi diyor.
Vallahi sevindim. Ben daha çıkarıp yapmayı düşünüyordum ama yetişemeyecektim. Çünkü et donup da ellerim dondu doğrayana kadar. Şöyle 5 dakika yemeğe yapalım bir tanelerim. Yeter ki hazır olsun. Pilavıma da arada bakayım. Onu açarım şimdi, hemen açmayın.
Soğanla mı koyacağım?
Aynen anne, hemen soğanla ekliyoruz. 3 tane dedim, kebap gibi olsun dedim.
Anneme soralım. Önce salça mı konur soğan mı? Önce salça mı olur soğan mı?
Fark etmez.
Heh.
Aslında soğandır değil mi?
Aslında önce soğanla bir çeviri veriyoruz. Hiç fark etmiyor. Zaten birer dakika arayla olduğu için bakın bakın. Vallahi şura ana yemek, şuraya 3-5 tane 3-5 tane biber, 3-5 tane de domates koy.
Fatoş abarttık mı ne?
Oh, sana oldu mu Arap kebabı?
Ya şey olursa iyi olur ya. Her gün yemek yapmak biraz şey yap. Biraz kalsa değil mi yarına?
Kalması iyi oluyor bizim için. Herkes için iyi olur da. Nuran hani tamam şey yapmıyor.
Ben yiyemiyorum zaten hep.
Kalmış yemek istemiyor. Ama
Hemen şeydir benim planımda makarna yapmaktır yanına.
Nuran hemen makarna. Makarna. Şöyle nasıl koyacağım bakalım Nuran. Korkuyorum ama gerçekten çokmuş da şimdi ben gözüm almadı ama.
Yok yok. Biz herhalde bir paket koyacağız sıcak su varken.
Bir de şey yapalım diyorum. Takipçilerimiz o zaman da dedi şoklama usulü. Bir yemeklikte öyle yaparız eğer fazla gelirse. Herhalde.
Sadece sıcak su mu oluyor?
Kaynar suya bir şey yapıp döndürüp soğuk suya katıp süzüp poşetliyorlarmış. Çünkü böyle maddeler yeşil konduğunda dolabı koku diyor. Bir kere denedim, gördüm yani. Dolap kokusunu alıyor. Ama ben koya koya hepsini koruma.
Bakalım ne kadar.
<laughs> Bundan ne çıkar ki?
Onu koysak ne olur? Ama tencereye sığmayacak canım.
Evet evet, tencereye sığmayacak. Şey yapacağım şimdi.
İnerse koyalım mı?
İnme ihtimali var kavruldukça. Güzel böyle 5-6 dakika döndere döndere kavuracağız. Şimdi 1-2 dakika ağzını örteyim ben. Hemen pilavı yapayım. Pilav önceden olacak mı?
Yine biz pilav yeriz belki önce. Fatoş filmde öyle yapmadık mı?
<laughs> Önceden pilavı yedik gerçekten.
Yeni izleyenler için de ekmeğimiz buzlukta bizim.
Yeni görenler, duyanlar vallahi buzluğa alıp koyuyorum haftada bir kere.
Isıtıyoruz.
15 tane alıp koyuyorum. Çünkü burada çok sıra var. Sabah 6'da gidip
Hayret, şehriye çok az koymuşsun ha.
berk alıyorum 3-4 seferde. Çünkü artık karanlık olmaya başladı. Yazın aydınlık oluyordu. 15 tane böyle alıp dolaba koyup her gün çıkarıyoruz 1-2 1-2.
Şehriyemiz de azmış.
Hayret dedim işte.
Hepsini koydum yani az olup da.
Pilavla belki ben tek salata yerim bilemiyorum şu an. Birinde de öyle dedim ve sizden çok yiyordum değil mi?
Birinde de öyle dedi var ya, kebaptan güzeldi o fasulye. Bu da öyle olacak.
Bu da salata mı olacak?
O da anne şey fasulye.
Domatesi yemeğin fasulyenin bu.
Ha fasulye yapalım.
Salatanınki içinde ısladım.
Burada da kalmış fasulye.
Bakacağım anne şey doldu tenceremiz. 2 kiloydu ya.
Çok olur mu olmaz mı bilemedik.
Çünkü 2 kilo aldım. 15 liraydı kilosu. Ucuzu görünce Fatoş dayanır mı?
Vay.
Acaba onu öyle koysak da mesela yarın yoğurtlu gibi yapalım mı?
Ay o da çok güzel olur bak. Bir güzel olur, bir güzel olur.
Fasulyeye.
Yoğurtlu fasulye yapabiliriz ortaya. Kimseler bilmiyor olabilir. Yeşil fasulye yoğurtlu biliyor musunuz? Neden kızarmaz kız bu? Kızardı mı Nurhan?
Ocaklar yine bir yavaştan olmuş. Soğuk gibi olduğu zaman hani aşırı soğuk değil bugün. Yağmur da yok.
Bugün çok güneş çırptım, ne yaptım? Çamaşırla uğraştım.
Şimdi bir toplanacaklar var.
Nuran çıkarttı ben serdim. Nuran çıkarttı ben serdim. <laughs> Sonra ben ne yaptım? Kedişlerime but aldım ödül için. Onu kaynattım, parçaladım, damda onlara yedirdim, bekledim yanlarında. Çünkü Nuran rahat iş yapsın diye. Çünkü başına geliyorlar.
Hey ya hiç yaptırmıyorlar. Sildiğim yere göre kayıyorlar devamlı.
Ben durduğum sürece onlar da durdu Nuran.
Yeterli mi?
Heh, yeterli.
Fatoş domates salçası çıkardım ben sana.
Ana domates salçası koyacaktım ya.
Üstüne koysak.
Koyarım, karıştıracağım ya devamlı şimdi.
Burada domates var.
Koyacağım anne onları şimdi, fasulyemiz azıcık kavrulsun.
Fasulye kavruldu.
Su nasıl kaynadı mı?
Su kaynamış dörttüm diye düşünüyorum.
Hmm,
Su ölçümüze bak.
tamam. Çünkü burası kısık olacak ya.
Anam hani kapak?
Kapak yok.
Kapak yok. Ne koyacağız?
Bir bakayım. Daha şimdi güzel kokuyor o.
Şimdiden güzel kokuyor çünkü eti bol oldu. Ete kıydım bugün ya. <laughs> Etimiz hızla bitiyor vallahi bayram eti. Allah kabul etsin cümle ümmeti Müslümanınkini. Üzülüyorum. Et biterse alamak Nuran o kadar pahalı, o kadar pahalı et ki.
O zaman da şey vejetaryen besleneceğim.
O zaman da vejetaryene geçeriz.
Fark etmez.
Kışın zaten et çok gerekmez. Ispanak, pırasa. <laughs> Ama pırasanın da etlisini severim. Ama epeydir yapamıyorum.
Ya pırasayı ben ana yemek olarak düşünemem herhalde.
Kız vallahi güzel olur. Şöyle şuradan yedireceğim domates salçamızı.
Çünkü araya koyacaktım lezzet versin.
Yağ iyi miydi? Bayağı koyduk mu ya?
Yağ da az koydum ha, sana diyeyim.
Çünkü az değil.
Fasulye çok ya.
Hı hı.
Haşlama gibi olmasın Nurhan.
Bak sıcak suyumuz varsa batıralım. Hemen yapabilir miyiz biz fasulyeyi?
Bu şimdi var ya, ne kadar indiğini bilir benim can takipçilerim.
Biraz indi sanki.
İner bu. Bir posta daha kapatayım. Yok artık domatesini koyayım. Hiç.
Ekleyeceğiz mi biz fasulye? Eklemeyeceğiz.
Yok eklemeyeceğim artık Nurhan. Haşlama gibi olmasın. Domatesi gördünüz mü? Yarım kilo domatesimiz var burada. Neredeyse daha fazla.
Biraz da rendeliyorum ki içine daha çok geçsin diye yapıyorum. Lezzet olarak.
Rendele, aynen rendelediğinde onun suyuyla pişiyor. Şöyle de hafiften domatesleri de altlara göndereceğim. Yok yok daha da fazla koyarsak haşlama gibi olur yemek.
Olmuyor değil mi? Boş ver.
Heh.
Tadında yiyelim.
Çok yemek olsun derken 30 liraya 2 kilo fasulye aldım. Kilosu 15 lira. Şimdi böyle yerleştirdim. Çok az yağ koyacağım çünkü ben 1 kiloluk diye düşündüm. Fasulyeyi düşünmedim Nurhan. Şöyle karabiber de serpeyim, altını kapatayım. Şöyle olmazsa olmaz karabiberimizi de taze taze çektim. Az gibi oldu ama olsun.
Böyle bir şey.
Şuralarını sileyim değil mi? Haydi şimdi kaynadığı an kısarız.
Yani iyi olur.
Yarım saat 40 dakika yeterli olacak.
Pilav da kaynadı.
Pilavımız kaynadı. Şimdi onu da kısıyorum. Gördün mü? Nasıl güzel olmuş.
O yavaş yavaş olsun.
Oo, hemen çekmiş, hemen çekmiş. Kısmamız gerekiyor.
Kız. Ne kadar dedin süre?
Buna 35-40 dakika veriyorum. Hızlı ateşte biraz pişireceğim. Çok ya.
35-40. Ha, et olarak tam.
Hamurlaşmasın. Tabii. Etli ya. Etli olmasa 20 dakika pişir, kapat git, 2 saat sonra lokum.
Kapatıyor musun?
Pilavımı kapattım. Anam ekmeklerimiz de çıtır çıtır. <laughs> Şey gibi olmuyor yani. Böyle dört dörtlük mutfaklar var ya, öyle değil bizimki. Bayağı bildiğin annenizin, ninenizin köy evi babında aynı modelde. Ekmeğimiz kenarında ısınıyor. Hani böyle jilet gibi mutfaklar var ya. Öyle değil. Ekmeğimiz de yanında ısınıyor. Kırıntılar da dökülüyor. Nurhan da devamlı iş yapıyor. Ay göbeğe bakın göbeğe. Şu göbeğe bir lokma da yutabilirim ama marulumuz az.
Şey
Bugün sizler ne yaptınız? Ya da dünden yaptıysanız ne var? Ay.
şey güzeldi ya, hani mercimekli pilav yapmıştık ya, yeşil mercimekli.
Evet.
Almanya'dan Mazlum abi miydi? Neydi ismi?
Evet, Mazlum valla.
Mazlum.
Mazlum kardeşimiz, bilmiyorum yaş büyük mü küçük mü bizden.
Evet. Ailemizden oldu.
Ay, aileden gerçekten yapmış.
Evet.
Tadına bakarken pişti mi diye bakarken diyor, 3 tabak yedim diyor.
Ha bak orayı okumadım da ben.
Afiyet şeker olsun.
Bir fikir verdiniz bana diyor o anda diyor.
Evet. Vallahi insan çok mutlu oluyor ya.
Bugün de şey vardı. Mehmet Bey herhalde.
Ha o bayan değil mi? Bayan Mehmet Ersin, onun bayan aslında.
Ama sanki baktığımda bir ya da iki yorum, bir yorum gibi. Yanlışım yoksa kendisi yazsın. Sıkı takipçiniz oldum diyor.
Aa,
Yeni gördüm.
ya zannedersem o Ayşe ya. Çünkü eşimin hesabından yazıyorum demişti.
Ama yorum çok fazla değil sanki.
O değil mi? O olsaydı yazardı. O.
İstersen bir bakalım mı?
Aynen, hemen ben bir bakayım. Çünkü onun bir yeni değil yani. Bayağı olmuştur.
Onu biliyorum. O değildi herhalde. Nereden olduğunda yazarsa çok seviniriz.
Adana dedi.
Ama bak senin dediğinle aynı değil bence.
Öyle mi?
Evet. Şimdi niye desin ki hani çok sıkı takipçiniz oldum falan diye.
Ay çıkın çıkın gelin. Görenler, duyanlar böyle abone olun. Ailemiz böyle kocaman olsun. Güzel kalpler çoğalsın. Yani güzel kalpleri bulmak kolay değil. Onun için biraz işimiz zor. <laughs> Ama geliyorlar.
Hemen telefona baksan şey yaparız.
Hemen bakarım. Fasulyemiz bu arada kaynadı. 25-30 dakika. Söyleyeceğim dakikasını. Etli ve fasulyem çok ya. Normalde biliyorsunuz 25 dakikada örtüyorum. Dinlenmesi çok önemli. Fasulyelerde 25-30 dakika yeterli etli olunca. Ama mutlaka 1-2 saat dinlenmesi gerekiyor. Hemen ben telefonumu alayım.
Şunu da anlatalım mı? Bunun hani o gün de çektim de. Kaç gündür de duruyor bak şeye koyduğumda.
<laughs> Ay çok güzel ya o miga.
Konusu, bunun konusu hikayesi var bunun.
Ana internet yok burada.
Biz
Niye gelmiyor?
kısır yapıyorduk.
<laughs>
Berke dedik ki bize nane koparır mısın? O anda hani hızlı yapacağım ben.
Çıkamıyorduk, bizim işimiz vardı.
İşte şey dalıyla kopar dedik, böyle şey olmasın falan. Koparmış gelmiş. Bu nedir?
Reyhan'ı nane diye kopartmış gelmiş ama çok güzel kokuyordu diyor.
Evet. O yan yana gibi ya. Hatta yok, bunu şeyin enerjinin altından almış. Sonra tekrar gitti artık getirmiş.
Ha.
O da tam şey değildi. Küçük getirmişti değil mi?
Şey ya, internet burada bir türlü çekmiyor Nurhan.
Aslında şeyi de benziyor yaprakları.
Aynen, internet çekmiyor.
Naneye çok benziyor.
Ona sonra bakacağım. Benim internet maşallah var. Buraya gelince çekmiyor. Vallahi sarımsak geldi. Kıpkırmızıymış Nurhan. Aslında alınsa da olur.
Kırmızıymış değil mi?
Çok kırmızıymış, güzelmiş.
Limonu da sıktım.
Her şey hazır. Yıkanık hazır olunca ana şurasını kim yiyecek kız? Berk mi?
Yani ayırdım onu.
Yoksa ben yiyiveririm onu. <laughs> Göbeğini göbeğini.
Ekonomik olduk ha. Şeyi marulu iki defa yapıyoruz hayret.
Marulu şimdilik iki tane yapıyoruz. Çünkü 10 lira. 5 liraya düşerse tüm yapacağız.
Yetiyor ama ya.
Ben onu yine 5 liraya denk getiriyorum. <laughs>
Salatalık almadın.
Salatalık almadım. Salatalıklar 20-25 lira. O kadar kart. O kadar kart.
Ne gerek var değil mi?
Yağmur fırtına geliyor. Sonra ne oldu biliyor musun, ben geldim. Çok ucuza vermişlerdir. O yağmur fırtına başladı ya. Ama kim durabilir orada?
Duramaz çok fırtına.
Evde korktuk biz evde.
Çok hızlandı yani o anda yağmur.
Çünkü ben eve girdiğim an fırtına başladı ama ben gelirken ne kadar çok giden vardı. Ne yaptı onlar acaba? Vallahi sığınacak yerde bulamam kız o kadar insan.
Sobayı ne zaman yakarız? İçine koydu odunlar herhalde.
Getirdim. Sobamızın odununu getirdim. Çok çok rahat oluyorum. Yemekten önce getirdim ben. Dün 12'ye kadar ısındık. <laughs>
Ama odun iyi duruyordu değil mi?
Şey, bayağı bir hastalığım geçti böyle, vücudum ısındı ısındı kemiklerim ya.
Mümkün değilmişti soba yakmasak.
Bir de kapağı bile açık kalsa iz çıkmıyor işte meşe odununun. Harikaydı ya. Nuran normalde korkudan ölür kapağı açtığımız an.
Evet.
Kapat diye bas bas bağırır tütüyor diye.
Bak şey gibi atacağım diye Nusret gibi abartıyor.
Yeni görenler, duyanlar, can ailem. Yeni gelen katılanlar, görecek olanlar, benim can ailem hepsi. Belki bir ay, belki bir yıl sonra görüvereceğim bu videoyu. Tık diye abone olacağım. Böyle beğenilere basıverin ilk başta. Biz de artık ilerleyelim ya. 2 seneyi geçti.
Geçti değil mi?
<laughs> Vallahi geçti. Ha, bunun yağını da katalım.
Yağ bitmiş. Bizim yağ var mı?
Maşallah 15 gün sürmüyor. Kız az da koyuyorum kız artık.
Baksana içeride var mı?
Bir tane var da korkuyorum, o yedek kalsın. Yeni alak istiyorum böyle.
Emin misin?
Şey, savaş döneminden kalma gibi bir şey var bende böyle. Bir şey kalsın istiyorum. Onu kullanmayak da yeni alak istiyorum. Bayağı bir eski zaman insanı olunca tuz attık, yağ attık, biber atmıyoruz.
Ben attım dün.
Attın mı?
Hı.
Atalım o zaman azıcık. Tatlıdan atayım mı? Bu yeni aldığım çok acı değil. Allah.
O kadar mı olur?
Kazaydı o. Fasulye de artık görüyorsunuz. Bitmeye yakın, iyice ucuzluyor burada. Şimdi o 15 liralık fasulye oldu mu 10 lira pazarın sonunda. Anam bir tane yabancı kedi gelmiş.
Bakayım.
Kavga edecekler.
Bir tane hemen kovaladı.
İşte çok korkuyorlar. Yabancı kedi geldim. Kapı açık ya, dış kapı, han kapısı gibi. <laughs> Onlar da giriyor geziyor ama Memo bizim...
Şey ama orada et suyu koydu Fatoş, onu yiyor.
Ha, onu mu yiyor? Yazık.
Aa, merdivende.
Şey ama bir öbür yabancı kedi vardı ya, devamlı merdivende yatan Memo, o bizim oldu. <laughs>
Dün bu şurada yatıyordu yerde.
Kız ya çok istedim sobanın kapıyı da açık bıraktım. Yatmıyor ya.
Yok, şey yapmıyor.
Korkuyorum. Buraya gelmiş.
Paspasın üstünde duruyordu ama burada yerde şey yapıyordu.
Ama dış kapıyı örttük mü panik oldu.
Orada durmak istiyordu.
Berk açtı artık değil mi? Dedim yatsın ılık ılık ya. Ilık bir ortam mı?
Ya merdivende mamalar var da dışarıdan şey için geliyorlar onlar. İşaret bırakmak için.
Evet evet, bizim kedileri şey yapmak için. Bir ara bir baktık bizim kedilerin tüyleri böyle olmuş, akşam oturuyor. Ne oldu ne oldu diye dışarı çıktım. <laughs> Yabancı bir kedi ya. Bak o da devamlı gelen değil. Ona alıştılar.
Evet.
Memo'ya alıştılar. Ona Memo diyor Berk.
O hiç kimseye karışmıyor ki, hiçbir şey demiyor.
O çok akıllı. Allah'ım esirgesin.
Hmm.
Salatayı koyuyorum ha. Ne duracak ki burada?
Olur olur. Pilav da dinlendi.
Pilav dinlendi vallahi.
Aslında bir saate bir baksaydım ne kadar oldu.
Hemen bakacağım. 5'te kaynamaya başladı. Ona göre düşünün.
Annem yememiş ha dün.
Ağzını almamış.
Salata buraya şey yaptım.
Şey yiyordu. Salatalıkla domatesi yiyordu.
Pilavla yer mi acaba? O dün şeydi.
Koyarız.
Ne yedi? O onun yanında yemiyordu.
Dün ne yedi?
Ketçaplı şey yemeye çalışıyordu.
Bunu da böyle.
Ketçabı da çok seviyor. Herhalde onu da ellemeyeceğim Fatoş.
Bunu mu?
Yani. Onu çalkala, onda bir şey yok.
Bunda bir şey yok. Bunda da ben böyle azaltıyorum da Nuran yıkama dediğim halde bir bazen yıkıyor, bazen de yıkamıyor.
Belli olmaz benim işim.
Çok temiz oldu mu? Heh.
Şöyle bunları koyayım ben sıcak suyla biraz sonra. Şunu da böyle elimi oraya koydum da aldım. Dayanamıyorum kız. <laughs> Ona gelince dayanamıyorum. Ha bakayım fasulyemin tadına tuzuna bir.
Pişmiş gibi görünüyor sanki. 25 dakika olmuş şu anda.
Fasulyesinden de alayım. Fasulyesinden de alayım. Bak domatesin suyuyla kesinlikle su koymuyoruz. Hele bunu kısıkta daha da sulanır. 21 mi dakika olmuş daha?
25.
Ha 25, iyi 5 dakikası kalmış.
30 dakika ya da 35. Fasulyenin kendi cinsine göre değil mi Fatoş?
Tabii yaz fasulyesi çok çabuk pişiyor biliyorsunuz. Aman var ya. Nuran o su var ya kebap kebap.
Kokusundan anlaşılıyor mis.
Ha, fasulye de harika. 5-10 dakikası var.
İyi.
Tam dediğimiz gibi pişecek.
Kapattığımız anda şey olur. Çamaşır mı toplasak acaba?
Ama sırt toplayak.
Meşhur salatamız.
10 dakikada toplarız çamaşır.
Gidip gelelim mi diyorsun?
He, aynen o pişsin ya da dinlenmeye bırakırık.
Haydi bakalım.
Anne böyle olur mu kurban oldum. Bak kaç kere söküyorum artırıyorum. <laughs> Anne.
Şey ya, havalar soğudu ya, kafasına şapka var ya.
Vallahi anne kafamıza mı taksak ne yapsak bere gibi. Sabun bezimiz bu sefer değişik bir çalışma. <laughs> Nuran bugün ip almış. Ne aldın?
Aa, renklerini göstersene.
Anneme ip almış.
Ne?
Sana ip almış tekrar. Ana sarıyla be.
Abo ne kadar güzel. <laughs>
Şey, elime şey aldım aslında.
Ay annem çok mutlu.
Ne renk aldım ya? Biraz somon rengi gibi. Acaba annem beğenmez mi dedim somonu.
Ya. Ama bunu çok beğendi değil mi anne?
Açıktı ya.
Beğenmem mi yani?
Papatya gibi işlesin.
Çok güzel olmuş.
Papatya gibi işte anne, papatya. Bunu ne yapacağım biliyor musun? Aa, o zaman.
Ha.
Büyüsün büyüsün şöyle el sokulup yapılan var ya.
Kese gibi mi olsun?
Anne kız. Kız vallahi.
Neden öyle oldu bilmem ne.
Anne artıracağım diyorum ya.
Ha.
Ama diyorum ben diyorum ben dinliyorum. <laughs> Böyle olur mu anne kız?
Geri mi sokalım şimdi bunu? Komple.
Komple değil de birkaç sıra belki kurtarır mı?
Ne bileyim vallahi.
Fatoş bayağı şeyden başlamış ama. Çok dipten başlamış.
Hani hediye veriyor ya gelen takipçilerimiz oldu mu? Ne güzel oluyor. Hani güzel olsa daha güzel olur. Kayık modeli olmuş. <laughs>
Kendi bilir ya. Ne istiyorsa yapsın değil mi? Bak iplerini beğendi.
Bak sökesi geldi ama. Ben sök desem sökmüyordu Nuran.
Sökelim mi?
Sen bilin vallahi anne. Böyle gitsin dersen.
Birkaç sıra kurtaracak gibi. Şöyle ben artırayım sana. Alıyorum, söküyorum, artırıyorum. Anne artır, artır diyorum ya arada. Niye onu unutuyor?
Ha. Ne bileyim artırıyorum gene olmuyor yani.
Ay yok yok anne, hiç artırma var mı hani?
Böyle şey.
Artırmadan öte iki zincir yaparsan anne olur. Onu diyorum, oradan sökemiyoruz da Fatoş onu.
Ben böyle işlerle uğraşamayacağım bir daha.
Niye? <laughs>
Ne diyor?
Yapamıyorum.
Ben bir daha uğraşmayacağım diyor. Anne uğraşacaksın, ellerin için çok iyi.
Bak sana yeni ip aldım ama.
Çok az kaldı anne. Şuradan da bir sıra yaparsak, bir sırada buradan yaparsak kurtarır.
He.
Ama burasına bir şey olmuş, sökülmüyor.
O dubam şu var, şu var, şu.
Haydi Fatoş, biz çamaşır alalım karanlık olmadan.
Evet, çamaşır al. Şu moru da yaparsan olur.
Evet.
Sen bilin. Kafana göre maksat eli çalışsın.
Yani.
Şunu şuradan çıkar.
Ha bir şey mi var orada? Bilmiyorum anne, göremiyorum.
Bakarız, ben yaparım Fatoş onu.
Gözlüğümü almam gerek anne.
Haydi.
Haydi. Haydi ellerine sağlık. <laughs> Değişik bir çalışma oldu. Yemeğim pişti. Dinlenmeye bırakacağım. Annem beklemiyor. Şöyle ay ne kadar şey yapıyorum.
<laughs> Ne kadar güzel göründü.
Değil mi?
<laughs>
Ne kadar güzel görünüyor. Anne ekrandan bakabilirsin.
Ay, görünüyor, görünüyor, görünüyor.
Yemeğimiz muhteşem oldu.
Yemeğe başlayalım.
Ne yaptın Nuran?
Çamaşır aldım diyor.
Heh, Nuran çamaşırı almış. Ben de yemeği hazırladım. Tam 30 dakika hemen örtüyorum arkamı dönüp. Şöyle pilav da kattım anneme. Fasulyemi de örtüyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Şu an örttüm ama kendi gücüyle. Dur şöyle bir odaklanayım. Afiyet olsun anne. Görüşürüz değil mi? Ay buharlı gibi oldu.
Pilav da güzel bak.
Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep bizimle kalsınlar değil mi anne? Haydi afiyet olsun.
Sağ ol.
Şöyle çekeyim mi? Mis gibi etli etli. Oh. Haydi görüşürüz.
Çok soğuktu. Ellerim.
Nuran eli telefon düşüyordu o kadar elini alınca. Haydi bakalım, yemeğimiz de harika oldu. Biz de dinlenmesini bekleyelim. Anneme kattım, çok geç olacak yoksa. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Değil mi anne? Gönderiyoruz mu?
Gönderiyor. <laughs>
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ben hep gölge yaptım, çekemedim.
Ya aynen.
<laughs>
Onu fark ettim. Şöyle kalıyorum.
Haydi bakalım.